Efendi Hazretlerine bu sorulduğunda Efendi Hazretleri televizyona, radyoya karşı değil, içindeki yayınla alakalı Efendi Hazretlerinin bir tavrı söz konusu. Yani televizyonda mesela şimdi birçok İslami kanal kuruldu. Ve bunların birçoğu da şu an yok. Kurulurken de aynı hedeflerle, aynı hayallerle kuruldu. Birçoğu bugün yok. Neden? Çünkü zaman içinde şeyi bozdular. İşte Efendi Hazretleri bunu bildiği için müsaade etmiyordu. Ama Mehmet Ali hocamızla Cübbeli hocamız Efendi Hazretleri'ne gidip bunu sorduğunda Efendi Hazretlerine anlatıyorlar. Efendi Hazretleri diyor ki, hocalar tebliğsiz durmaz diyor. Ben size yapmayın demiyorum. Bu ne demek? Yapın demek.
Evet.
Tebliğsiz durmak ne, durmaz ne demek? Bunun formülünü bulacaksın demek.
Evet.
İşte o günün şartlarında Lalegül FM, işte İlyas Bey gibi birçok kardeşimizin
Tabii isimlerini vermediğimiz çok arkadaşlarımız var.
yani çok var, verebiliriz de ama şu var, önemli olan nedir?
Aklımıza gelmiyor.
Bir kanaat önderi, bir üstadımız bize ben size yapmayın demiyorum. Bunu siz tebliğsiz durmayın. Tebliğ yapacak olan hocalar kimler? Efendi Hazretlerimizin yetiştirdiği çok kıymetli hocalarımız var. Peki bu hocaların, hoca efendilerin sohbetlerini insanlara kim ulaştıracak? Biz ulaştıracağız işte. Yani her şeyi hocalardan beklemeyeceğiz.
Evet.
Yani birazdan biraz detaylarına gireceğiz. Yani hoca efendi hocalığını yapacak. Efendi Hazretleri manen bizi yönlendirecek. Ama biz de Müslümanlar olarak bir araya geleceğiz. Böyle bir kurum kuracağız. Yayın yapacağız. Ve bu yayını dünyanın her yerine ulaştırma hedefimiz olacak. İşte mesela İsviçre diyor. Ben Finlandiya diye hatırlıyorum.
Olabilir.
Mesela normalde Lalegül FM'in yayınının oraya gitmesi mümkün değil ki, biz bölgesel yayın
Evet.
Evet.
yapıyoruz. Yani şimdi bu artık nasıl bir Mevla'nın hikmeti diyelim, yani Mevla ulaştırmış oraya. Finlandiya'da bu yayının alınması teknik olarak mümkün mü soruyorum sana. Sizin bastığınız yayının şeyi belli. Yani siz bu yayını gücü belli, yani gidebileceği yer belli.
Gücü belli yani. Evet.
Ama Allah dilerse bunu ulaştırır. Mesela İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi yapıyor. Beytullah'ı oğlu İsmail Aleyhisselam'la beraber yapıyor. Allahu Teala diyor ki ya İbrahim şimdi git insanları çağır. Nereden? Ebu Kubeys Dağı'ndan. Ya Rabbi ben insanlara sesimi nasıl duyuracağım? Ya İbrahim söylemek senden, işittirmek benden diyor. Bak, söylemek senden, işittirmek benden. Rivayete göre İbrahim Aleyhisselam ey insanlar hacca gelin diye çağrı yaptığı zaman Ne kadar insan hacca gidecekse, umreye gidecekse İbrahim Aleyhisselam'ın çağrısını duydu, lebbeyk dedi. Gelebilecek olanlar lebbeyk dedi. Ya da lebbeyk diyenler geldi. Peki o gün yeryüzünde olmayan, ruhlar aleminde olanlar ruhlar aleminden cevap verdiler. Lebbeyk dediler. Kim Mekke'ye gidecekse, kim Kabe'yi ziyaret edecekse, hatta kaç kere gidecekse o kadar lebbeyk dediği rivayeti de var. Yani burada önemli olan şudur. Biz Allah'ın Celle Celaluhu mesajını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını insanlara ulaştıracağız. Bunu nasıl ulaştıracağız? Hangi yolla ulaştırırsak o yolla, o metotla belki 50 sene sonra çok daha farklı bir metot çıkacak. O metotla da ulaştıracağız. Ama nasıl ulaştıracağız? Berrak bir şekilde ulaştıracağız. En ufak bir karışıklık olmadan arı duru saf bir şekilde ulaştıracağız.
Evet.
Ehli sünnet hassasiyetleriyle ulaştıracağız. Aslında söylerken en kolayı bu ama yaparken
Uygulamada sıkıntılar yaşıyoruz maalesef.
Tabii en zoru o.
evet en zor.
Zoru görünce hemen en kısa yoldan <laughs> dönüş yapabiliyoruz.
Evet.
Allah ayaklarımızı sabit kılsın diyelim.
Amin. Amin inşallah.
Amin.